Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ezilen şeyler videosu çekeceğim arkadaşlar. Hemen hemen zaman geçirmeden başlayalım arkadaşlar. Evet, bir matara eziliyor. İçinde su var mı? Evet, varmış, patladı. Ve dümdüz. Evet, bu ne olacak? Oo. Of, patladı. Ya bu kolaylıkla kırılır. Bak bu patlayacak, böyle yanları şey oldu. Evet. Hayır, o hayır, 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 hayır. Bitti. Hayır. Bitti. Aa, gidiyor. Bitti. Oluyor, gidiyor, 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 gidiyor. Patlıyor, patlıyor. Patlamadı da. Ay, ah, çok kötü. Aha, indi ve bir şey olmadı. Evet, bunlar patlayacak. Aşağı indi. Slime sanırım bunlar. Oo, karıştı. Onlar şimdi çabuk çabuk. Ay. Patla. Put. Uy. Fışkır. Oo, fışkır. Fışkırdı. Ay. Oh. Ay, karıştı, gökkuşağı gibi oldu. Ay. Dümdüz oldu. Duman çıktı. Aa, tadı da güzeldir. Şimdi bunu da etsin. Bu yanlardan çıkacak. Evet, çıktı. Ne ki arkadaşlar o? Ya neydi onun adı ya? Unuttum. Uyandı. Eziliyor. Oh, su aktı içinden, fark ettiniz mi? İçinden su aktı. Ez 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 ez. Oy oy ay, çok kötü. Allah rahmet eylesin filmik. Oo. Ay. Ay, tiskindim. <laughs> Öyle mi? Aa, öldü. Aa, bu fışkıracak değil mi? Ay ya. Şeye dönüşüyor. Hamur gibi bir şey oluyor. Bak.
Çok garip. O o o o o. Bıt. Eziliyor. Pırt. Evet, tadı ne güzeldir. Gitti. O yandan da fışkırır bence. Evet. Böyle cıvık cıvık olan şeyler fışkırıyor yani. Bu şimdi bu hamur zaten fışkırması normal. O patladı. İçine ne koymuşlardır ki? Ay eziliyor. Fark yukarı baktı, ne oluyor lan dedi bir ara. <laughs> Yukarı böyle baktı. Ya bu top çok sert de nasıl yapıyor bunu anlamadım. Aa, patladı. Brokoli deme bu. Çık orada. Ay çok güzeldi. Onu şimdi böyle elleyeceksin, böyle düz olacak. Pürüzsüz olacak, böyle elinde elleyecek. Ama bu ne olacak? Bu ne oğlum ya? Fışkıracak, çok kötü fışkıracak. Fışkıracak çok kötü. Evet, buna ne oldu? Oy oy oy. Aa! Oo, patladı. Oh. Hop. Oh. Oy. Hop. Dink. Tamamdır. Bu patlar bence. Böyle yanlardan şey olacak. Patladı mı? Fış diye fışkıracak şimdi. Oo, fışkırdı. Bundan da duman çıkacak kesin. Çıktı. Oo! Ya onları nasıl temizliyorlar anlamadım ben. Onu temizlemenin kolay yolu videoyu geri saracaksın. Temizlenecek öyle. Hadi. Oo, patladı. Ah, kağıt. Kağıt ezemez ki. Of, patladı. Kağıt hani ezilmeyen bir şey ya. Bunu zor ezer biraz. Of. Ezdi yine de. Şimdi bu çok fena fışkıracak. Delikleri de küçük ya, fark ettiniz mi? Oo.
Ezil ezil ezil. Ezildi. Bunu da ezsin. Ez. Oh. Oh my god. Düşünsene az gerçek insanı öldürüyormuş. Kafası bir anda yamuluyormuş, makine eziyormuş. Sonra dümdüz oluyormuş adam. Of, demir arkadaşlar onun yamulttuğu şey ama o makine çelik. Ya da platinyum. Platinyum, çelik, nikel, kobalt hepsi karışıktır. Titanyum bile olabilir. Yanlardan evet çıktı. Hepsi karışık bir şey oldu, garip. Jöle. Jöle. Aa, jöle değil mi o? Değilmiş. Jöle sandım ya. Yanlardan fışkıracak. Evet, fışkırdı. Marul değildi bu, neydi? Bunun adı neydi? Ay ya, <laughs> çok garip oldu. Ay ördek, Allah rahmet eylesin. Of, <laughs> ördek çok garip. Aa, çok duman çıkacak. Dumanı izleyin bak. Oo, duman nasıl çıkıyor? Oy! Oha! Oh, nasıl? Ne? Bunun içinden bir şeyler fışkırması gerekmiyor muydu? Ay ya, video. Evet, tamam. Tamam, şunu 2 dakika etsin. O içi <laughs> Allah'ım ya. Pepsi içine slime doldurmuşlar. Evet. Düşünsenize. Pepsi'yi alıyorsunuz, bir içiyorsunuz, slime çıkıyor içinden. Sonra slime içersiniz artık. Fışkır. Oo, ay. İçindeki bu şey patlamadı. Aa, içeride kalanlar Allah rahmet eylesin. Fışkır, fışkıracak, çok kötü fışkıracak. Aa! Of. Duman çıksın. Tom. Duman çıktı. Araba, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Ne? Fok muydu? Fok osurdu arkadaşlar. Dayanamadı, pat diye patladı arkadaşlar. Osurdu. Evet, eziliyor. Ezildi. Şimdi fışkıracak değil mi? Oy. Nasıl fışkırma öyle ya? Evet, marul bu. Bu marul. Evet, bunu biliyorum. Ezil, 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 ezil.
Ezemiyor mu? Ezdi. <laughs> Bir anda ezemeyecek sandım. Aa. Oo. Evet, burada gitti. Uzaylı. Ay uzaylı. Düşünsenize, uzaylı size otururken bir yerden bakıyor. Fark etmeden kafası eziliyor. Şu kafası havaya kalkıyor. Oo. Ne şaşırıyorsunuz. Ne o böyle diyorsunuz. Kalem değil mi onlar? Pastel boya değil mi? Evet. Oha! O ne? O. Patlayacak mı? O. Motosiklet. Of. Biz balıklar arkadaşıyla muhabbet ederken eziliyor. Patlayacak mı? Patladı. Pengu, Pengu, Penguen. Penguen de öldü. Duman. Duman çıktı bile. Ya dumanı çok kafaya taktım ya. <laughs> Allah Allah. Duman duman ne bu böyle? Ezildi. Ezildi. Duman. Duman fışkırıyor fışkırıyor fışkırıyor. Oo, çok kötü fışkırdı. Evet. O da ezilsin. Oo, patladı. Ezebilecek mi ne ki o? Aa, ezemedi, ezemedi, ezemedi. Demek ki makine ezemedi. Aa, zorluyor. Zorluyor, zorluyor, zorluyor. Bu kadar mı? Creeper. Creeper eziyor şu an Creeper'ı. Patlayacak değil mi? O patladı. Creeper patladı. Eziliyor. Zorlandı bir makine. Makine zorlandı. Neymiş o? Nasıl Pepsi be? Oha. Ezemedi. O Pepsi'den ben de alayım oğlum. Çelik, çelik Pepsi arkadaşlar. Nasıl ezemedi onu ya? Oo. Kafam karıştı şu an. Ay gözü de patladı. Yok oha artık. Pepsi nasıl patlamadı? <laughs> Kafam karıştı ya, nasıl oluyor? Aa, içinden hiç... Aa, şimdi fışkırdı. Bir anda hiç fışkırmayacak sandım.
Evet. Bu neydi? He. Hani az önce ezilen böyle sırayla dizmişler ya, ondan arkadaşlar bu. O ne be? <laughs> Allah'ım ya. İttirmeye çalışıyor eliyle. Ama sana onun gücün yetmez. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.